Çağırsan hemen gelirdim. Umutlarımı yitirdim. Seni şuramda bitirdim. Sevginle sar demem artık. İhanet soktun araya. Batan bir oktun şuraya. Borcum say, koydum sıraya. Ölsen de yar demem artık. Mecnun misali gezdirsen, yaşamaktan da bezdirsen, ölmeyi bile sezdirsen, sensizlik zor demem artık. Başına tac edip koysan, suçlarını tek tek saysan, mazilerden bir bir caysan, halime zar etmem, etmem artık. Bulunmaz kumaş olsan da, can suyum olup dolsan da, gül gibi dalda solsan da, şurada yer var demem artık. Gül gibi dalda solsan da, şurada yer var demem, demem artık. Halisçe.